Aliağa Belediyesi olarak asfalt çalışmalarımıza hayvan bakım evi bölgesinden devam ediyoruz. Buradaki bir buçuk kilometrelik yolun asfalt çalışmaları bugün itibariyle başladı. Bu çalışmamız sona erdikten sonra Çıtak Mahallesi'nin Güzelhisar Caddesi ile olan bağlantı yolunu yapacağız. Ondan sonraki süreçte Aliağa merkezimizde daha önce tespit ettiğimiz yolların asfaltlama çalışmalarına geçilecek. Ekim ayı itibariyle bu seneki asfalt çalışmalarımızı bitirmeyi hedefliyoruz.